Kimimiz için belirsizlik, kimimiz için bir dolu insanın tıkılmış olduğu bir labirent ve çoğu insana göre sonsuz bir diktatörlük. MTB Show'un yeni bölümüne hoş geldiniz sevgili dinleyenler. Ben Tunağan Boztaş ve bugün sizlerle birlikte dünyanın belki de en izole ülkesini konuşacağız. Kuzey Kore, yani Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti. İşlerin nasıl başladığını merak ediyorsanız sizi uzun bir geçmiş yolculuğuna çıkarmam gerekiyor. Sizi Kuzey Kore'nin ilk babasıyla tanıştırmalıyım. Kim Il-sung. Kim Il-sung, Japonlara karşı direnen bir gerillaydı ve bu üstün başarılarından ötürü Ruslar Kuzey Kore'ye girince Kuzey Kore'nin başkanı ilan edildi. Aslında Kim manidar bir seçimdi çünkü Rusya'ya bağlılığı müthiş derecede fazlaydı ve çıkarları doğrultusunda her şeyi yapabilecek bir insandı. Buna 1950'de Kore Savaşı'nı başlatmak da dahildi. Kim Il-sung'un yaratmak istediği gerçekten büyük bir hanedanlıktı. Dünyada çeşitli diktatörler gördük. Muammer Kaddafi, Adolf Hitler, Joseph Stalin bunların sadece bazıları. Ama hepsinin sonu ya ölüm oldu ya da yıkılmak. Hatırlayın, Muammer Kaddafi kendi halkı tarafından linç edilerek öldürüldü. Saddam Amerika'nın etkisiyle öldü. Adolf Hitler yakalanacağını anlayınca kafasına sıktı. Fakat Kuzey Kore'deki diktatörlük asla yıkılmadı. Çünkü Kim Il-sung ve halefleri dünyadan kendilerini çok iyi bir şekilde izole ettiler. Ve bu da Kuzey Kore'nin belki de hiç değişmeyecek yazgısının başlangıcı oldu. Kim Il-sung'un ortaya attığı Juche politikası vardı. Çünkü bir yerde Kim Il-sung çok fazla Sovyetlere bağlandığını görmeye başlamıştı. Ve Juche dediğimiz, yani halkın kendi kendine yetebileceği inancını başlattı. Bu politika Kuzey Kore'ye çok yararlı olmadı ama diktatörlük ve saltanat için en iyisi buydu. Aslında Kim Il-sung'dan sonra da çıkan kişi Kim Jong-il olmayacaktı. Evet. Aslında gözde veliaht Kim Pyong-il'di. Fakat Kim Jong-il'in de boş durmaya niyeti yoktu. Kuzey Kore'de kültür ve sanat faaliyetleri sınırlı olduğundan insanlar sinemada genellikle devletin belirlediği filmleri izler.
Bu filmler devleti, hükümeti, rejimi ve büyük lider ve ebedi baba Kim Il-sung'u öven filmlerdir. Kim Jong-il ise bu propaganda bakanlığının başına geçmek için elinden geleni ardına koymaz. Mükemmel filmler yapmaya çalışır ki bunlar yurt dışında alay edilen fakat Kore'de ilgiyle izlenen filmlerdir. Kuzey Kore'nin ebedi liderinin gözüne girmek için küçük oğul Kim Jong-il harekete geçer ve Güney Koreli çok ünlü bir aktris ve eşini Kuzey Kore'ye kaçırır. Kim Jong-il'in gözetimi altında yaklaşık 17 film çektikten sonra Kim Jong-il artık hedefine iyice ulaşmıştır. Fakat burada ufak bir parantez açmamız lazım. Kim Il-sung, Kuzey Kore'nin gözünde bir tanrı gibiydi. Kim Jong-il'in de kendini en azından tanrının bir halefi, bir yetkilisi gibi göstermesi gerekiyordu. Ve o da bunun için kendi hikayelerini yazmaya başladı. Hadi gelin bunlardan size bahsedeyim çok kısa olacak bir şekilde. Mesela anlatılana göre yüce lider, yüce halef Kim Jong-il 3 haftalıkken yürümeye başladı. Etkileyici. 8 haftalıkken konuşmaya başladı. Gökleri ve hava durumunu o kontrol ediyordu. O kadar zeki bir insandı ki 1500 kitap yazdı. Ve insanlığa yapılabilecek en büyük iyiliği yapıp hamburgeri o icat etti. Bunları ben uydurmuyorum. Bunlar Kore'nin Kim Jong-il'in kendini inandırması için uydurduğu yalanlar. Aslında çok komik değil mi? Ama insanlar inanıyor. Ve Kim Jong-il böylelikle Kim Il-sung'un 94'teki ölümünden sonra devletin başına geçiyor. Fakat Kuzey Kore'de o dönemde Sovyetlerin de artık yıkılmasıyla büyük bir kuraklık başlıyor. Çünkü bu zamana kadar Kuzey Kore'nin her şeyi Sovyetlere bağlıydı. Ve Sovyetler de yıkılınca Kuzey Kore'yi ayakta tutacak çok fazla bir şey kalmadı. Bu durumdaysa Kim Il-sung vefat ettikten sonra başa geçen Kim Jong-il nükleer silahlara yönelmeye başladı. Biraz uranyum ve diğer etkilerle Kim Jong-il nükleerleri üretmeye başladı. Fakat İnsanlar ölürken nükleeri üretmek için bir bahane bulması lazımdı. Ve halkı Kore Savaşı'nın modern halini görmeye mecbur etti. Yani bu ne demek? Sevgili halkım, Amerika ile savaştayız ve bu savaşta hepimiz tek bir bilek olmalıyız. Hepimiz kendimizden fedakar bir şeyler eklemeliyiz. Biz mi ne yapıyoruz? Biz nükleer füzeleri üretiyoruz. İşte Kim Jong-il'in halkına söylediği yalan buydu. Yalandı çünkü Kim Jong-il'in kendine ait neredeyse 800 bin dolarlık vodka ya da içki bölümü vardı. Kendine ait. Düşünsenize, halkınız ölüyor ve siz orada lüks içinde yaşıyorsunuz. Tonlarca villalar, evler, arabalar, içkiler. Halkınız orada bebek eti satma durumuna, insan yeme moduna düşmüş. Gerçekten çok ilginç. Ve yıkılmadı. Evet. Kim Jong-il'den sonra 2011 yılında ise şu anki başkan Kim Jong-un'un sahneye çıkış vaktiydi. Kim Jong-un tahta çıktığında nükleer denemelere daha çok önem verdi. Amerika ile arasını bayağı bir bozdu. Elindeki füzelerin Amerika'nın çoğu yerini işgal edecek hidrojen bombaları olduğunu söyledi. Kim ne derse desin Kuzey Kore belki de dünyanın en büyük diktatörlüğü. Asla yıkılmayacak. Çünkü Kim Jong-un'dan sonra yerine başka halefler geçecek. Bu yüzden Kim Jong-un, Kim Jong-il, Kim Il-sung, yani kısaca Kim Hanedanlığı, halkına kendini öyle pazarladığı için, kendilerini tanrı gibi gösterdikleri için ve kendilerini müthiş bir şekilde izole ettikleri için dünyada sağ kalan tek diktatörlük. Ben Tunahan Boztaş ve bugün sizlerle Kuzey Kore'nin tarihine ufak bir yolculuk yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize mutlu, bir o kadar umutlu ve güneşli günler diliyorum. İyi günler.